Merhaba, Liverpool Lime Street'te indik şimdi. Annemin verdiği eklerleri yedikten sonra istasyondan çıkıp böyle bir etrafa göz atalım dedik. Hop. Bardağı düşmedi. Sola doğru gideceğiz galiba ama. Neyse. Şurada güzel bir bina varmış Liverpool müzik şeyde. Oo, ileride bir tane bina var. Neyse. Böyle bir yere benziyor. Güzel bir yere benziyor. Böyle bir yere benziyor. Oha, şu ne? Şurada bir adam var. Yukarıdan görüyor musunuz? Şurada gözüküyor. Şöyle dev gibi bir bacası gibi bir şey olan katedral galiba. Bunu bulduk. Şurada radyo kulesi var. 96.7 frekansı yazıyor üstünde. Metropolitan Cathedral. Crypt oldu. Aa, ben kısa şort giydim, almazlarsa. Neyse. Saat de geç oldu zaten. Belki almayabilirler. Oo. Güzel bir saat kulesi. Bir sürü üniversite gördük. Kimse ışıkları beklemiyor. Bir sürü John Lennon diye bina falan var. Bu şekilde. Böyle gözüküyor. Şey, katedral. Rüzgar esiyor biraz. Bayağı korkunç bir yapı ya. Üstünde haçlar falan <laughs> var. Şeyin tepesinde. Altar var. Altar. Böyle. Şurası da hala çok güzel. Arkadaşlar, burası dünyanın en korkunç şehri falan sanırım şimdiye kadar. Şurada bir kilise var. Şu ileride o Metropolitan deminki. Bak şurada. Ha bak, gözüküyor mu? Şu kubbenin hemen yanında iki tane böyle değişik su kulesi gibi koskocaman kuleler var. Böyle her yerden değişik güzel binalar çıkıyor ya. Korkunç da bayağı. Rüzgarlı. Yağmur çok az çiseliyor. Güzel. Güzel bir deneyim şimdiye kadar. Bakalım şu katedralin içine girebilecek miyiz? Çünkü bu gerçekten korkunç bir şey yani. Şu gri bulutlarla birlikte. Katedral böyle oldu birden güneş doğdu, bulutlar çekildiği için. Ama şimdi gidiyor. Fotoğraf çekecektim güzel de. Olmadı. Neyse. O galiba kapalı ya. Buraya sabahtan gelmek lazım yani kesin. Şart. Böyle bir Chinatown kapısı var. Güzel görünüyor. Yanındaki bina da, yani burada gerçekten her köşeden böyle muhteşem bina püskürüyor. Güzel bir şehir.
Böyle güzel bir yer işte burası. Anlamadım gitti ya. Hakikaten her yerinden güzel bina çıkıyor. Çözemedim. Öğrenciler de biraz çok. Şu an Freshers Week sanırım burada da. Şurada Liverpool Müzesi varmış. Albert Dock var burada. Limanmış eskiden. Araya bilgi girerim size. Özel takipçilerime. Bu şekilde. Bye bye. Burada böyle bir kokteyl bar varmış.
Yani girerdik de işte.
Güzel çalıyorlar. Yani vaktimiz yok.
Herkes çok iyi, biz goril gibiyiz orada.
Vaktimiz yok ya. O yüzden girmiyoruz.
Aynen öyle. Pijamalarla.
Şurada şey var.
Sorduk aslında, almadılar, ben size söyleyeyim açıkçası.
Şu şekilde.
Denedik, denedik, denedik. Burada normalde etkinlikler oluyormuş bu arada da kapalıdır.
Aynen, burada cumartesi pazar açılıyor.
Aynen. Böyle North Face falan ucuz alıyorlar ya.
Bilmiyorum, haberim yok öyle bir şeyden.
İhraç fazlası.
Öyle bir şeyden haberim yok.
Onları buradan alabilirsiniz.
Sizinle birlikte şu Bombed Out Church gidelim. De bu church'ün adının Bombed Out olması çok saçma değil mi?
Bombed Out değil ya, St. Luke.
Ha.
St. Luke Bombed Out Church.
Çünkü bombalandıktan sonra kilisenin adını değiştirselerdi bayağı komik olurdu.
St. Luke'a ayıp olurmuş. Ya bunu yaptıralım mı demişler, sonra bazıları
St. Luke bu arada bizde şey var. Kampüsün adı St. Luke.
sözümü kestim ama
Ya büyük ihtimal çok önemsiz bir şey söylüyordum.
şey oldu. Yaptıralım mı burayı demişler, sonra şey olmuş. İşte savaşın izleri kalsın diye falan yaptırmamışlar. Ya biz Bombed Out kısmını göremeyeceğiz sanki ya.
Savaşın izleri zaten kaldı biraz daha. 7 milyon insan öldü.
Kardeşim bakınca 7 milyon ölüyü göremiyorsun. Bakınca git.
İşte göremediğin için öldüler çünkü.
Tamam işte, hayır. Etkisini göremiyorsun. Ama bakınca yıkık olduğunu görebiliyorsun.
Çok boş konuşuyor arkadaşlar. Etkisini nasıl göremiyorsun ya? Milletin anası babası öldü, hala etkisini göremiyorsun ya. Japonlar gelmiş Çanakkale'ye, ne demiş? Bu bizde yaşansaydı demiş.
Ha.
Bütün çocuklarımıza öğretirdik demiş. Radyo Kulesi. Neyse böyle bu.
Şöyle bir şey var, yıkılmış kısmını gösteremiyoruz. Yani herhangi bir kilise de olabilir.
Çünkü orası yasak. Orası kamera girmesi yasak o yüzden.
Herhangi bir kilise de olabilir burası.
Neyse zaten Hamburg gezimizi izleyen sıkı takipçilerim bilecektir. Orada da bir bombalanmış kilise vardı. Çok daha güzel. Ben mi şey yapıyorum?
Bir şey için bak.
Yani bunun çok da bir numarası yok normal. İsterseniz kaçak girelim de sizin için o kadar da önemli değilsiniz yani. Maalesef. Yani bilmiyorum. <laughs> Görüşmek üzere.
Bye.
Ah, Mavet şey Anfield Stadyumu. Saat şu an 8:50 olduğu için kapalı şey falan, müzesi, store kapalı. Etrafı böyle bomboş biraz. Binalar yıkılmış, Ziraat var, şey Bayern Münih veyahut Galatasaray. <laughs> Binası biraz tırt gibi. O buradan daha güzelmiş yine. Tuğla muğla. Anyway. Fena değil. Döneceğiz. Şimdi Everton Stadyumuna gidiyoruz. Goodison Park'a, sonra döneceğiz. Geldik yine kiliseye sabahında. Ve kapısını açılmış gördüğünüz üzere. Bu kapılar açılıyormuş. Şu arkada da şey var, ona da gideceğiz.
Sanki ya.
Soldan. He. Böyle arkadaşlar içerisi. Bayağı büyük. Ve şu yukarısını ben çok merak ediyorum. İlk kez böyle bir kilise görüyorum böyle. 360 derece. Latin American Saints. Middlesbrough, Hallam, Leeds, Lancaster. Yankı denemesi yapıyorum. Güzel yankı. Akustik. Vay be. Güzel yapmışlar. Merhaba, geldik yine buraya. Ben yine unuttum buranın adını. Liverpool Katedrali. Entrance şurası diyor. Yani açıktır diye düşünüyorum. Burada biri var. Bakalım kayıt yapmaya izin verirler mi falan filan. İçeride ben tekrar açarım. Görüşmek üzere. Merhaba, içerideyiz. Bayağı güzel içi. Bence Milan'dakinden daha güzel. Çünkü duvarların rengi koyu. Alışılmadık. Korkunç kasvetli bir his veriyor. Böyle bir şeyimiz var. Bağış yaptık gibi yaparak aldık. Şaka şaka, öyle bir şey yapmadık da. Sorarlarsa ben bağış yaptım.
Neyse, bir şeyler falan yazıyor. Size şu an orası önemli değil. Onu internette de bulursunuz. Etraf bu şekilde. Aa, burada şeyler falan var. Güzel. Burada herhalde bir şey çekiliyor. Aa, İmam Efendi de orada. Bu şekilde. Organlar bayağı büyük. İki tane organ var. Geri bakalım. Çok güzel. Gerçekten bayağı iyi. Burası dünyadaki en büyük 10. katedral mi ne? Sanırım. Öbür demin girdiğimizde İngiltere'deki en büyük Katolik katedralmiş. Şu camdaki şeyler eskiden kimseye okuma yazma bilmediği için insanlara işte İncil'i anlatmak için çizilmiş. Milan'da öğrenmiştim. O şekilde. Hoşçakalın.
Morning, everyone. Welcome to Liverpool Cathedral. If you are a visitor, we hope very much that you are enjoying your visit. The cathedral is first and foremost a place of worship, and it is our custom at midday to spend a moment in prayer for the cathedral, work and ministry, and for the world in which we live. We would ask everyone to stand still or find the nearest seat and join us in this brief act of worship.
Burası St. James's Garden. Böyle mezarlar falan. Gece gelmeye çalıştık ya buraya. İyi ki gelememişiz. Bayağı ıslatırdık donlarımızı.
Gece de değil de akşamüstüydü ya.
Ama yine de
Karanlık değil de pek.
sisli misliydi yağmur.
Bir ufak bırakırdım.
Şu an şey gibi işte, korku filmi bitmiş. Sabah hani en son kurtulan şey. Kurtulma yeri. Burada güzel bir şöyle müzik çalar. Kemanlı. Kemanlı Belediyesi. İleride çadır falan var. Kampçıların uğrak mekan. Bir dakika, şurası. <gasps> Şurası aşağı giren bir yer mi? Bana mı öyle geldi?
Neresi?
Şurası.
Aa, harbiden ne oldu? Yoksa gözümüz bizde oyun mu oynuyor?
Ha, çeşmeymiş. Public faucet. Yeah dog. <laughs> Nice flow. Gidek mi doldurak şeyleri? Nurludur buranın suyu. Neyse. Bu şekilde burası. Arkamda görüyorsunuz. Çok güzeldi içi gerçekten. Öneririm. Şöyle bir çeşmeden su doldurayım dedim. Çeşme bu. Yaprak çok şekil değil mi? Üstümüzdeki şey de güzel bu arada. Kapı gibi bir şey yapmışlar. Onu da demin uzaktan çektim.
Ben buraya aşağı doğru giren bir tünel falan sandım. Ödüm koptu biraz. Bayağı iyi ya. Şurada hepsi. Neyse. Yerler ıslak. Havuzumuz var. Keyifler yerinde. Tıkır. Merhaba. Neredeyiz? Liverpool John Lennon Havalimanı.
Manchester mı dedi?
Liverpool John Lennon mı? Neyse, burası Mardin Aziz Sancar Havaalanı'ndan hallice.
Aynen öyle. Guinness'in simgesi aynı sanki.
Arp mı?
Gate'e bakmadım.
11. Uçağımız iptal oldu bizim. <laughs> International'a gidecektik. İptal oldu. Sonraki uçağı aldık bir saat sonra ve farklı havalimanına yine şansımıza. Sorun olmadı ama ikisi de EasyJet. İyi oldu, güzel oldu. Yoksa bir saat yol gidecektik şeye kadar, hostele kadar. Şimdi yarım saat gideceğiz. Biraz geç gittik ama olsun. Buradan çıkış yok ki. Taklaya geldik. Ne diyecektim? Bir şey daha diyecektim. Küçük bir havaalanı. Gelince çok beklemezsiniz. Yani içeri girmek yarım saat falan sürdü. Onda da hani bir sürü sorun çıktı işte. Cebimizi öttü falan filan. Çanta boşalt baktılar çantaya. Girmek yarım saat sürdü ama boştu ve hani uçuş bugün toplam 10 tane falan vardır herhalde. Boarding şey değil. 2 saat, maksimum 2 saat önce gelin. Size diyeceğim. Bu kadar. Hoşçakalın. Şimdi uçağa.